Hepinize merhaba arkadaşlar. Uuu, bugün sizlerle birlikte Temu siparişimi açacağım. Şimdi bu mikrofon dün geldi şeyden. Bir de bugün aldıklarımı göstereceğim. Dün geldi bu. Bu böyle dün geldi. Bir de şey aldım. Şöyle bugün burada böyle çok güzel bir şey aldım. Bekleyin. Tamam. Şimdi şöyle bir şey aldım. Böyle. Çok güzel. Yani çok tatlı. Böyle charm aslında. Ben bunun buralarını çıkarıyorum o yüzden. Böyle. Şimdi ilk şeyimize geçelim. Temu'dan. Kendisi on bir parçalık en büyük Temu siparişlerim. Yani bunlar. Şimdi başlayalım o yüzden. İlk önce böyle bir bant gibi bir şey var. Bu böyle diyelim ki bir kağıt. Bu kağıt yani. Kağıt böyle. Buraya açıyoruz. Burayı direkt açıyoruz. Sonra açıyoruz böyle. Şey yapıyoruz. Böyle şey yapıyoruz. Sonra üstüne bir kağıt koyuyoruz, yapışıyor böyle. Ama çok fena yapışıyor. Ben az önce denedim orada. O kadar iyiydi ki yani. İşte tamam, şimdi diğerine geçelim. Şimdi kollarımı sıvayım. Sonra kapım için böyle bir pati aldım. Çok güzel. Bilmiyorum ama çok güzel. Tamam, devam edelim. Tamam, şimdi şöyle kalemler aldım. Bunların uçlarını çıkarmayı unutmuş. Lan nasıl çıkıyor? Aa, çıkmıyor. Lan çıkmıyor. Yazılıyor mu? Hmm. Böyle kalem var. Bundan dört tane var. Yani aynı gibiler ama yani değiller. Böyle e, iki tane kardeşim var. Bir tanesini ona, bir tanesini ona, iki tanesi de bana. Yani mük. Tamam, devam edelim. Sonra bir takvim aldım iki bin yirmi altı için. Ama böyle minik bir şey geldi. Bu ne abi, çok küçük. Yani Temu'daki şakalara da biz kalıyoruz. Aslında şöyle bakın. Açıyoruz. November, Kasım'da olduğumuz için. yirmi sekizi bugün, evet. Bunu da böyle koyuyoruz. Tamam, devam edelim. Yani sonra şöyle benim sivilcelerim. Aa, ben bunun aynısını açmayı unutmuşum. Şöyle bir sting bantlar aldım ama iyi ki arkadaşıma gitmemiş. Lan açamıyorum. Açamıyorum arkadaşlar. Lan açılsana. Şunu bir çıkaralım. Bantlar umurumda değil şu an.
Aa, açıldı. Bekleyin de ses dinleyin. Bekleyin. Hmm. Çok güzel. Çöp alalım. Ee, yani böyle bir Temu böyle o da kafeye gittik biz. Kafeye gittik. Arkadaşlarımla sonra bir yana gelme odama. Temu siparişim geldi. Delirdim. Hemen size video çekiyorum. Zaman kaybetmeden. Sıç şaka zaman kaybediyoruz. Ay. Lan girsene içine. Gir. Gir, gir, gir. Tamam. Bunu da böyle kapatıyoruz. Tamam. Bunu yana koyalım. Sonra şöyle bir cüzdan aldım. Çok tatlı. Yani çok güzel görünüyor böyle eski modaların böyle çiçekleri falan oluyor ya, onlar gibi. Tam bana layık bir şey. O yüzden bunu böyle aldım. Böyle açılıyor böylece. Kocaman. Aslında böyle yani ruj, para, her şeyi sığdırabiliyorsunuz. O yüzden bunu ha, atamadım. Neyse. Devam edelim. Sonra şöyle bir kılıf aldım. O kadar güzel yakışıyor ki benim telefon. Benim telefon bir de yani ne unuttum. Mavi renk. Yani çok güzel yakışıyor bununla. Çok güzel bir şey gelecek, göreceksiniz birazdan. Şu an bunu takıyorum. Farklı kılıf taktım sizin için. O yüzden yani takip edin. Abone olun yani. Like da atın. Devam edelim. Tamam. Sonra şöyle eski kılıfıma şöyle bir böyle yapışkanlı aynaya yapıştırıyoruz. Ondan aldım. İki tane geldi. Bir tanesini sakladım yeni kılıf alırsam diye. Ama muhtemelen artık yeni kılıf almam. Çünkü sıkıldım. Yeni kılıf almaktan kılıf bağımlısı oldum. Neden bilmiyorum. Nedenini sormayın. Ee, tamam devam edelim. Neyse. Sonra böyle benim voleybol için şey aldım. Kolluk. Göstereyim. Bir koluma göster. Şöyle bir şey işte. Kolluk ama çok güzel. Neyse bununla devam edelim. Bir tane daha kol aksesuarı geliyor. Şular şey var ya şöyle. Kol aksesuarı şöyle takıyoruz. Onlardan aldım. Ama biraz kaşındırıyor sanki. Hı, neyse. Bu böyle beyaz. Bu da böyle siyah. <laughs> Böyle işte. Devam edelim böyle. Buna iki tane daha. Bu bunun, bu da bunun. Bunu yani atıyorum. Ve ee, kılıfla uyuyacak bir şeye gelelim. Lan durun. Açmaya çalışıyorum. Abi bu tişört çok iyi ya. Böyle. Kılıfımla uyuyor. Şöyle.
Aynı çiçek. Aynısı. Tek şura yani olmasaydı güzel olurdu. Ay, çok fazla şey söyledim. <sighs> Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Tabii yani bunu söyledim. Başka da tabii ki de Temu siparişleri vereceğim. Yani merak etmeyin. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ve Temu, Temu bağımlısı olan arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Bay bay.